Neyya'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da zorlu koşullarda offroad yapıyoruz. Sıfır rakımdan yüksek rakıma doğru bir yolculuk yapacağız. İstersen lafı fazla uzatmadan geçelim. Buyur Muhammed.
Eyvallah. Burada itelim. Daha yoluna geldiğin zaman yavaş şunlarda. Gazı çek burada.
Şşş.
Az freni otur. Tamam. Geri gazı otur.
Yavaş.
Ezberledik artık.
Artık bunu 20. defa çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Sabah çekmeye çalıştık. Sabah değil, birkaç saat önceydi. Çekmeye çalıştık. Adamlar trolledi. Ondan sonra yeter lan dedik. 3-4 kere çünkü patlattılar bizi. Videonun içine etti. Sonra şey yaptık. Neydi? Az önce çekmeye çalıştık. Onda da arabalar boğuldu. Oldu dedim, şey oldu, bozuldu. Suda kaldı. Saçma sapan bir şey oldu.
Birkaç suda arabalar kaldı.
İnşallah bu video tam güzel olur yani. Adam akıllı olacak.
İnşallah inşallah. Dileklerimiz o yönde.
Sen burayı manzarasını göster. Güzel bayağı çünkü.
Aynen, burayı göstermeden geçmeyelim arkadaşlar.
Harbiden manyak abi. Ben bile şu an bak.
Harbiden.
Ben 28 FPS alıyorum, bu halde bile manyak yani. Her şeyin düştü yani.
Arkadaşlar ben de her şey en yüksekte.
Ultra çocuk. Çocukta RTX 2080 Ti.
Yani sol tarafımızda abartma. Sol tarafımızda dur lafımı bölme. Sol tarafımızda güzel gün batımı deniz. Bu tarafta şehir. Bu taraf dağlar. Çok güzel manzara. Neyse devam et. Sağ tarafta şey var ya, dere var.
15 milyarlık dere tamam.
Oraya git bakalım ne var orada. Bakalım hemen.
15 milyarlık ekran kartı olunca çocuk da böyle oluyor işte.
Lan abartma diyorum sana, abartma.
Bu arada ben fazla sudan gitmeyeceğim. Onu söyleyeyim bak, az önce gitti araba.
Lan ben abanacağım sudan.
Böyle gideceğim yani.
Oğlum iki tekeri sok, iki teker dışarıda kalsın işte.
Ya yok ya, biraz sokmayacağım.
Arda sen hele hiç sokma zaten, tamam mı abi?
Yani.
<laughs> Devam et.
Lan suya ne girdin? Cevap şuf. Allah Allah. Sorgulamayın buraları. Göt kayması yaşandı burada.
<laughs> Su derinleşmiş lan sanki. Yağmur yağdı ya.
Çok, cuf. Aa, burada şey. Dere büyüyor galiba orada. Neyse gidelim bakalım.
Devam et. Bakak oraya. Piknik yeri mi var orada?
Galiba.
Bakayım bakayım orada nasıl bir şey.
Arda gitme ha fazla. Lan gitme yani. Akıntı götürür vallahi.
Hayırdır, nereye götürüyor akıntı ya?
Sokmayın. Yes. Ya.
He, piknik yeri. Tamam, bir ara geliriz burada piknik yaparız.
Mustafa'nın arabası izle izle.
Bir götüm korktu orada.
Aynen.
Neyse geri dön.
<laughs>
Geri dön. Lan jet ski falan var demek ki derin bir yer. Geri dönek. O aynı yerde.
Pardon.
Haydi. Çiftçiler gidiyor bak bak traktör mü?
Şuradan bir çık hele ya. Allah. Şuradan bir çıkak mı?
Oradan gitme ya, oradan gitme. Oradan çıkabiliriz mi? Hadi biz çıktık diye ki Arda çıkamaz. Arda devam et.
Hadi. Ardan.
Geldiğimiz yoldan devam et. Yanlış geldik herhalde.
Orada bir tane daha dere olacak. Bekle Arda, ben bir başa bir geçeyim ben.
Helal sana Mehmet.
Buraya ağacı atanın şimdi öyle.
Çamur sıçratıyor arabama.
Ya sanki sen girmedin çamura falan ha. Arda sakin.
Cama sıçrattım, cama cama. Silecekler zaten 5 liralık. Lan lan oy.
Buradan sağa doğru depoya doğru sürüyoruz.
Aynen sağa doğru.
Şurada bir dağ dere var. Bir tane dere. Dere. Az yavaş gel Arda.
Yavaş olun lan.
Ya ah.
Yavaş oldum ya ak bir adam ya. Nereye dalıyorsun oğlum sen?
Fazla gittim ben baya. Nasıl sıkıntı yok, gelin gel. Yavaş gelin ama siz. Arda sakin. Azıcık abini bekle. Abin yavaş yavaş geldiği için. Bu arada benim korumalık morumalık yamulmuş. <clears throat> Devam ediyor. Kayalar var ha Arda.
Yavaş olun, yavaş olun gençler. Çok hızlısınız.
Kaya var Arda, dikkat et.
Kayalara vurup da bir hortum mortumu delmeyin ha.
O kadar da eşek değil.
Yani ne bileyim şu gidişinden belli zaten.
He, buradan araba geçmiyor. Onu söyleyeyim.
Denedin mi geçiyor mu geçmiyor diye?
Denedim tabi, denedim.
İyi tamam, yolun öbür tarafından devam ederiz ya.
Oradan değil Arda gel.
Bak bak bak. Köylüye bak. Soktumun köylüsü seni.
Polis mi lan şu?
Bu kim lan? Ne geziyor?
Ne lan? Selamünaleyküm.
Bak bak Arda'ya bak.
Arda sakin sakin.
Arda çıldırdı, dellendi, fıttırdı, neşter çıkardı. Epte epte.
Oğlum burası niye böyle ya? Neyse.
Buradan Vehbi kardeşimize selam olsun. En son gördüğümde ruh sağlığında gördüm o arkadaşı.
Gözü battı çocuğun, lastiği patlamış. <laughs> Allah'ım ya.
Onun gözünü de sikeyim.
Kendisini. <laughs>
Kendisini sikmeyeyim. Sikime yazar.
Ha bak tam burada patladık arkadaşlar. Kafamıza F-16 indirdi adam ya. Böyle bir topluk. Bu da yine geçilmiyor.
Lan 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 lan. Arkadaşlar arabamızın altına el yapımı 20 santimlik sac kullandık.
Organik, orijinal. Aman akıntı bak burada çok fazla. Neyse dereyi takip edelim lan.
Harbi mi? Dereyi takip edelim oğlum, ne olacak? En fazla araba iner batar.
Görmüyorum lan önümü. Allah! Oğlum.
Girmeyin ora. Ora derin gibi.
Lan.
Ora derin gibi kardeş.
Uçtum aşağı. Ağaçtan yaprakları geldi önüme.
Bekle bekle. Deneme olarak Arda önden mi? Allah abim ne yapıyorsun? İniyorum suya. Ben ineceğim suya ama. İnsem mi? Arda deneme olarak sen in abi hadi.
Bekle.
Buradan bir devam et bakayım.
Çık hele ya. Şuradan bak.
Bekle dur Muhammed gel gel. Bak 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 Arda'ya bak, çıldırdı.
Bir anda gir ama.
Aha. Muhafaza boşuna koymadık buraya muhafaza.
Az hızlı git de araba kanmasın.
Ben sudan devam edeyim. Yok vazgeçtim. Yok yok yok. Yok arkadaşım yok, vazgeçtim. Ben vazgeçmiştim arkadaşlar.
Araba rengi mi değişti lan?
Neyse bu videoyu da burada bitirelim. Bu offroad videosunda da bu yine mahsur kaldık arkadaşlar. Yani ne diyeyim ki? <laughs> Amına çaktığım arabası.
50. kere abi.
Amına çaktığımın arabası.
Bekle patlatayım mı?
C4'üm yok. Patlat kardeş.
Bekle.
Patlat.
Öyle patlamaz, öyle patlar.
Roketi çıkart baba. Patlat soktuğumun arabasını.
Öyle değil de. Bekle ya, uğraşma uğraşma.
Amcık araba.
Uğraşma. Bitti. Seyretti kaçtı. Yak sigarayı. Niye patlamadı?
<laughs>
Yak sigarayı.
Patlamıyor lan araba.
Hayırlı vatana millet.
Araba patlamıyor.
Çık hele çık çık. Çık çık, öyle patlamaz.
<laughs> Ananı sikeyim.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir offroad videosu oldu. Ne kadar offroad yapabildik bilmiyorum ama.
Araba patlamıyor bu arada.
Harbi patlamıyor mu araba?
Vallahi patlamıyor.
Neyse ya.
<laughs> Lan benim araba gidiyor. Benim araba gidiyor gitmedi.
Yok yok. Araba bana inat etti ya.
Atla atla. Polis geliyor, gel atla yanıma.
Yok patlamayacak o araba. Neyse biz açalım yavaştan. Şurada giderken videonun sonunu getireyim ben.
Okey. Lester'dan şu bir bok aradın yok, polise götür bak. No problem dedi de top.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Nereye? Oğlum güzel bir yerde kapanış yapak bari. Kuru kuru.
Nerede kapanış yapalım?
Ben seni bir yere götüreceğim, orada yapacağız.
Şu şelalenin orada yapak mesela bak. Burası güzel bir yer sanki. Gir içeri. Gir içine. Gir gir. Gir baba içine. Şurada bir yerde kapanışı verek biz.
Bak bak bekle dur. Geç sen bak şuraya geç. Gösteriyorum bak, in arabadan.
İndim.
Şuraya geç.
Oraya.
Aradan şuraya. Geç lan.
Geçtim kardeş.
Geçtin mi? Ananız. Geç. Geç şuraya, bana bak oradan.
Bu ne yapıyor?
Bakın mı?
Bakıyorum kardeş.
Ha. Bu kapat bari.
Siktir git amına koyayım.
<laughs>
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için <laughs> teşekkür ederiz. Yani böyle videoların devamı gelecektir. Ne diyeyim ki daha? Ne diyeyim Muhammed? Sonunda bir şey eklemek istediğin bir şey var mı?
Başka ne diyeceğim ya? Yok.
Tamam. Sen ekledin ekleyeceğini.
Bak bu.
Neyse arkadaşlar tekrardan teşekkür ederiz.
Bekle lan. Güzel şeyler almış ha.
Hepiniz sağlıcakla kalın.
Bak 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 bak. Allah Allah.
Hepiniz sağlıcakla kalın.
Harika.
Bir daha offroad offroad yok arkadaşlar.